Herkese merhabalar. Yaklaşık kırk gün önce ekmiş olduğumuz salep yumrularının e, ufaktan bir gelişimlerini sizlerle paylaşmak istedim. E, hem görüntü olarak hem de dipteki yumrularını şimdi bir kontrol edeceğim. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Toprak gördüğünüz gibi herhangi bir kazıma işlemi, açma çıkartma yok. E, yer yer büyüyen yapraklar var. Şu köşedeki kısımda da var ama kamerayı sabitlediğim için çevirmeyeceğim. Ee, şimdi hem büyük olanlardan, yani yaprakları büyüyenlerden, hem de normal diktiğimiz tarzda kalanların e, örnek amaçlı bir iki tanesinin köklerine bakacağız. Ee, herhangi bir, bir yumru gelişimi, yumru çıkma tarzı bir şey var mı yok mu? Ee, üst zemini hayvan gübresiyle kapladığım için çok fazla bir yabani ot gelişmedi. Yabani otları engellemek için de bu tarz hayvan gübresiyle örtme işlemi yapılabilir. Şimdi şunu seçelim. Bir bakalım. Hepsinde birer tane yumru vardı. Zaten bu şekilde geliyor. Daha önceki videoyu izlediyseniz eğer. Şöyle alt kısımdan bir adet çıkardık. Evet, şuradaki noktada yeni bir yumru geliyor. Henüz dikeli kırk gün oldu. Ee, ben toprağını çok sıkı bir toprak yapmadım. O yüzden hemen yerinden çıktı. Aslında buradaki test etmek istediğim olay tam olarak gevşek bir toprakta yumru daha rahat mı büyüyecek diye merak ediyordum. Şuradan bir tane vermiş durumda. Bunu yerine dikip tekrar bir tane daha bakalım. Küçük olan bir şeye bakalım.
Yine aynı şekilde dikim yaparken beyaz köklerin komple kapandığından emin olmak gerekiyor. Bir de şunu açalım. Daha uzun yapraklı ve çok gelişmiş bir yaprağı yok. Aynı şekilde bunda da yine yeni bir yumru geliyor. İkinci veya üçüncü yumruyu şu an için göremiyorum ama şurada tekrardan yeni bir yumru geliyor. Bütün hepsini tekrar çıkartmayacağım. Yine aynı şekilde dikimini yapıyoruz. Bir tane de çok küçük olanlardan seçeyim. Çok küçük, şuradan alalım. Ya da şurada var bir tane, onu alalım. O da şurada çok minik bir adet. Şu an için tahminim bütün hepsinde birer tane ufaklı büyüklü yeni yumrular geliyor gibi görünüyor. Salep bitkisine çok fazla bir bakım işlemi yok. Sadece dikiyorsunuz ve gelişmesini bekliyorsunuz. Toprağın <clears throat> çok fazla ıslanmaması gerekiyor. Ee, Antalya bölgesinde ekim işlemi yaptığım için oldukça fazla bir e, yağmur var. E, zaten haberlerden de görüyorsunuzdur. Her yeri sel götürüyor. E, nitekim bizim burada bir drenaj sistemi olduğu için çok fazla bir suyla alakalı problemimiz olmuyor ama tabii yer yer alanda e, su birikintileri olabiliyor. Bunların bakımlarında da dediğim gibi çok fazla bir sulama ihtiyacı yok. Toprağın ayda bir sulanması yeterlidir. O da çok dolu dolu değil. Hafiften nemli olacak şekilde yeterli olacaktır. Onun yanı sıra şuraya iki üç tane e, şey dikmiştik. Yapraksız olan dikmiştik. Yaprakları kopmuştu. Onlar da şu anda açmış durumda. Şu Şu bir, iki, üç, dört tane olan bunlarda herhangi bir yaprak yoktu. Ee, bunlar da şu anda yaprak vermiş durumda. Ee, bir de bu yapraksız olanı kontrol edelim. Herhangi bir yumru çıkmış mı diye. <clears throat> Onda da durum şu şekilde. Solucanımız da var. Şöyle küçücük bir yumruydu. Açmış. Şuradan tam görünüyor mu? Evet. Şöyle çok küçük bir yumruydu. Şuradan kenarından bu da şu anda veriyor. Ekstra bir şey yapmadan ortalama kırk günde yumrular çıkmaya başlıyor. Tahmini sürede sanırım beş altı ay içerisinde bunlar da olgunlaşmış hale gelecektir diye düşünüyorum. Evet, böyle salep hakkında kısa bir bilgi paylaşmak istedim. Hem beraber kontrolünü yaptık. Ben de gerçekten şu anda ilk defa açtım. Zeminden anlayacaksınızdır. Ee, salep gelişimleri kırk, kırk günde ufak ufak tekrardan birinci yavruları vermeye başlıyor. Ee, bugünkü video bu kadar. Ee, kısa bir bilgi paylaşmak istedim. İlerleyen videolarda tekrardan görüşmek üzere.